Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte değişik şeyler tadıyoruz ve puanlıyoruz.
İlk öncelikle Dana etli noodle hiç tatmadım.
Noodle, dana etli.
Hadi deneyelim.
Güzel görünüyor.
Hiç güzel değil.
Gerçekten mi?
Hiç beğenmedim. Hiç hem de.
Çok kötü kokuyor.
Beni oraya niye sürüyorsun?
<laughs> Nasıl yiyeyim?
Şimdi körili Indomie noodle'a geçiyoruz. Şöyle alayım. İşte ben bunu biliyorum ve çok seviyorum. En sevdiğim bu. Nefis.
Çok sıcak.
Bence ben üstte aldım bayağı. O yüzden çok sıcak değildi.
Güzel.
Ben gayet <laughs> beğendim.
Ben de.
3.
Şimdi
origami'ye geçiyoruz. Açılmıyor ya bu ne?
Şuradan pul diyor ya. Pul diyor.
Birinci pul. Öyle yazıyor. Ne bileyim yani. <gasps> Aa, çok kolay açılıyormuş.
Şuradan yırtıyorsun işte.
Çok iyi. İlk defa tadıyorum bunu.
Ben de.
Ay. Benim üstü burada kaldı.
Ay benim de çok saçma bir şekilde Açıldı.
Yapıştı.
Benim de çok saçma bir şekilde açıldı.
Pirinci falan üstünde. Şimdi açtık ve tadıyoruz. Of. Ay ne bileyim. Ay,
Çok heyecanlı olacak.
Güzel mi acaba?
Hadi aynı anda yiyelim bari.
1,
2, 3.
<laughs> Ben yiyemedim. Yaprağın tadı geldi. <laughs> Çok kötü. Yani yiyemiyorum.
Kötü değil ya. Yosun tadı gelmiyor. Yaprakta tat yok bir kere.
Var.
Koku yok. <laughs> Sadece balık kokuyor.
Hayır.
Başka hiçbir şey yok.
Tadı geliyor.
Hayır, yiyince anlarsın.
Ay, güzel mi?
Balık ya hani bu.
Mükemmel. Şimdi hepsini puanlıyoruz. Dana etine ben
Bence 7. O kadar kötü değildi.
6 veriyorum. Aslında güzeldi, 7 7.
7.
Körili 10 veriyorum.
Köreli Bence de çok iyiydi 10.
Buna yani biraz tırsarak yedim.
Origini.
Ongiri.
Ongiri.
Onigiri. Yani buna da çok da iyi bir şey değil. Ben 5 veriyorum. Bayağı korkarak şu ortasındaki şeyi yemek istiyorum. Hemen
O kadar kötü değildi bence. 5'lik değildi. 8'lik vardı yani. Dana etliden daha iyiydi bence.
O yaprak yalıtılma sesi.
Bu 8'lik var Zümra. Tamam, sen 5 veriyorsun.
Görüşürüz.
Bye bye.
<laughs>